Merhaba, bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün sizlere Crestor 40 mg 28 film tablet hakkında detaylı bilgiler vereceğiz. Bu içerikte ilacın nasıl kullanıldığını, kimlerin kullanması gerektiğini, olası yan etkilerini ve dikkat edilmesi gerekenleri öğreneceksiniz. Hadi başlayalım. 1. Crestor nedir ve ne için kullanılır? Crestor, rosuvastatin içeren bir statin grubu ilaçtır. Kolesterol seviyelerini düşürmek ve kalp damar hastalıklarını önlemek için kullanılır. İlacın başlıca faydaları şunlardır. Kötü kolesterolü, LDL, düşürür ve iyi kolesterolü, HDL, artırır. Damar sertliğini, ateroskleroz, önlemeye yardımcı olur. Kalp krizi ve inme riskini azaltır. Ancak bu ilaç yalnızca doktor veya eczacı önerisiyle kullanılmalıdır. İkinci kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. Kimler kullanmamalıdır? İlacın içeriğindeki maddelere alerjisi olanlar. Şiddetli karaciğer hastalığı olanlar. Hamile veya emziren kadınlar. Kas hastalığı, miyopati, öyküsü olan hastalar. Dikkatli kullanması gerekenler. Karaciğer hastalığı olanlar düzenli olarak karaciğer fonksiyon testleri yaptırmalıdır. Kas ağrısı veya güçsüzlük hisseden hastalar derhal doktorlarına danışmalıdır. Şeker hastaları, ilacın kan şekeri seviyelerini artırabileceğini göz önünde bulundurmalıdır. Diğer kolesterol düşürücü ilaçlarla birlikte kullanımı doktor kontrolünde olmalıdır. 3. Crestor nasıl kullanılır? Önerilen kullanım. Doktorun belirttiği dozda ve şekilde alınmalıdır. Genellikle günde bir kez, tercihen akşam alınır. Bol su ile yutulmalıdır, çiğnenmemeli veya ezilmemelidir. Yağlı yiyeceklerle birlikte alınması ilacın etkisini azaltabilir. Fazla doz alırsanız, kas ağrısı, mide bulantısı, halsizlik görülebilir. Ciddi durumlarda hemen tıbbi yardım alınız. Dördüncü olası yan etkiler. Sık görülen yan etkiler. Baş ağrısı, mide rahatsızlıkları, hazımsızlık, kas ağrıları, halsizlik ve yorgunluk. Ciddi yan etkiler nadir görülür. Şiddetli kas ağrıları ve güçsüzlük, rabdomiyoliz belirtisi olabilir. Karaciğer fonksiyon bozukluğu belirtileri, ciltte sararma, koyu renkli idrar. Böbrek yetmezliği belirtileri, idrar miktarında azalma, şişkinlik. Eğer ciddi bir yan etki yaşarsanız, hemen bir sağlık kuruluşuna başvurun. 5. Crestor'un diğer ilaçlarla etkileşimi. Dikkat edilmesi gerekenler. Bazı antibiyotikler, klaritromisin, eritromisin ile birlikte kas hasarı riski artabilir.
Kan sulandırıcı ilaçlarla birlikte kullanımı dikkat gerektirir. Diğer kolesterol düşürücü ilaçlarla birlikte kullanımda kas hasarı riski artabilir. Mevcut ilaçlarınızı doktorunuza bildirerek olası etkileşimleri öğrenmelisiniz. 6. Crestor'un saklanması. İlacı 25 C'nin altındaki oda sıcaklığında saklayınız, çocukların ulaşamayacağı bir yerde muhafaza ediniz, blister ambalajında nemden ve ışıktan koruyarak saklayınız, son kullanma tarihine dikkat ediniz ve süresi dolmuş ilaçları kullanmayınız. 7. Aşırı kullanım durumunda ne yapılmalı? Aşırı doz belirtileri şunlardır. Şiddetli kas ağrıları ve güçsüzlük. Şiddetli mide bulantısı ve kusma. Böbrek yetmezliği belirtileri. Bu belirtilerden herhangi biri ortaya çıkarsa, hemen bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Yasal bilgilendirme. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amacı taşımaktadır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Reklam ve işbirliği beyanı. Bu içerik herhangi bir marka, firma veya ilaç üreticisiyle reklam veya işbirliği kapsamında hazırlanmış değildir. Tarafsız ve bilimsel bilgilendirme amacı taşımaktadır. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, videoyu beğenmeyi ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere.